Herkese merhabalar arkadaşlar. Yemekte Ne Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte etli yaprak sarma yapacağız. Hemen malzemelerimi saymak istiyorum. 300 gram yağlı kıymam var. 3 su bardağı yıkanmış pirincim var. 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası var. 7 adet soğanım var. Biraz da maydanozum var. 2 yemek kaşığı nane, 1,5 tatlı kaşığı pul biber, birer tatlı kaşığı da karabiber, kırmızı toz biber ve kimyon kullanacağım. Hemen önce soğanlarımı ince bir şekilde kıymakla başlayacağız. Çok ince ve küçük olacak. Soğanlarımı küçük küçük doğradım. Hemen maydanozlarımı ince bir şekilde kıyacağım. Maydanozlarımı da kıydım. Hemen yağlı kıymamı koydum. 3 su bardağı yıkanmış pirincimi ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı salçamızı ilave ettim ve baharatlarımızı atıyorum. Elimle şimdi malzemelerimin hepsini güzel bir şekilde yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimi birbirine iyice yedirdim. 2 tatlı kaşığı da tuz attım, ben unutmuşum. Hemen onu da ilave ettim. Hemen eldivenimi çıkarıyorum ve yaprağımı sarmaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, burada benim 2 kilo kadar yaprağım var. Yaprağım da çok güzel, incecik, şöyle göstermek istiyorum. Hemen şu kök tarafını alıyorum. Tezgahım temiz bu arada. Hemen tezgahımın üzerine yaprağımı serdim. Bir miktar iç harcımdan koydum. Ve sarma işlemine başlıyorum. Kalınlığını, inceliğini siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, sardım yapraklarımı. Birazını sardım, hemen tencereme koyacağım. Size şimdi şöyle bir aparatımı göstermek istiyorum. Bu yaprak pişirme aparatı hem yaprakların altının yanmasını engelliyor. Altına yaprak sermenize gerek yok. Tenceremi içerisine şöyle yerleştirdim. Hemen yapraklarımı üzerine diziyorum. Sardığım yapraklarımı tencereme dizdim arkadaşlar. Hemen devamında tekrar yapraklarımı sarmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yapraklarımı sardım. Hemen bunları da tencereme diziyorum. Evet arkadaşlar, etli yaprak sarmam hazır. Biraz içim ve yaprağım arttı. Onları da sarıp hemen buzluğa koyacağım. Ama önce bunları kaldırayım. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Onu gezdiriyorum. Ben böyle bir cezve aldım. Şöyle kaşığımın ucuyla salça ilave edeceğim. Üzerine sıcak su döküp salçamı özleyeceğim. Etli yaprak sarmamın üzerine salçalı suyumu gezdiriyorum.
Arkadaşlar suyumuz sarmamızın üzerini geçecek kadar olacak. Hemen üzerine gelecek gibi böyle bir tabak kapatıyorum. Üzerine biraz bastırıyorum. Suyu çok fazla olmasın. Hemen ocağımın altını yakıyorum ama en kısık ateşe alıyorum ve 1 saat boyunca ağzı kapalı bir şekilde kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ocağımın altını yaktım ve kıstım. Evet, etli yaprak sarmam 1 saat boyunca burada güzel bir şekilde pişecek. Evet arkadaşlar, kalan yapraklarımı ve içimi de sardım. Bunları da buzluğa kaldıracağım. Evet arkadaşlar, etli yaprak sarmam pişti. 20 dakikada dinlendirdim. Hemen servis tabağıma alıp sizlere göstermek istiyorum. Etli yaprak sarmamı servis tabağıma aldım. Hemen bir dilim limonu üzerine sıkmak istiyorum şöyle. Hemen size müsaadenizle içini de göstereyim. Çok güzel pişmiş. Arkadaşlar etli yaprak sarmam harika olmuş. Gerçekten çok lezzetli. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.